Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle çok güzel, çok tatlı, örmesi bir o kadar kolay ve çok tarz duran bir çanta öreceğiz. Yine bir takipçimin isteği üzerine ördüm bu çantayı ve çok beğendim. Kesinlikle birkaç tane bu modelden renk renk örmeye karar verdim. Tabanımız şöyle dikdörtgen olarak ilerliyor. Daha sonra üst kısma çıkışımızı sağlıyoruz ve modelimizi kurduktan sonra kulplarımızı direkt bağlama yöntemiyle şuralardan bağlıyoruz arkadaşlar. Astar diktirebilirsiniz. Kese tarzı astarlar yaptırabilirsiniz. Çantanın orijinalinde o şekildeydi. Ya da isterseniz direkt çıt çıt dikilebilir arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay bir çanta. Yeni başlayanlar da örebilir mutlaka. Ben bu çantam için şöyle sekiz numara tığ kullandım arkadaşlar. İpim ise yine şöyle çok kalın olmayan, çok ince olmayan orta kalınlıkta bir ip. Çantamız için sekiz numara ve altı buçuk numara tığ kullandım. Bu numarayı çantamızın bakın şu kısmında kullandım. Bir de kulp kısmını örerken kullandım. Mutlaka e, çantanızı mesela yedi sekiz ile ördünüz. Kulpunuzu ve çantanızın bitimini mutlaka beş ya da altı numarayla bitirin arkadaşlar. Çünkü şu çevreme, çevrelemeyi yaptığımızda çok fazla marullanma oluyor ve çantanız bu sefer ağız kısmı dağılabilir. O nedenle e, o kısımda normal çantanızı ördüğünüzden bir iki numara daha küçük tığ numarası kullanın. Bunu başta söyleyeyim dedim ki e, elinizde küçük numara tığ yoksa mutlaka alıp öyle başlayın bunu çantaya. E, malzemelerimiz bu şekilde. iki numara tığa ihtiyacınız olacak. Biri altı, altı buçuk, birisi sekiz numara benim tığım. Sizinki de yine dediğim gibi yedi, sekiz, dokuz olabilir çantanızı ördüğünüz. E, küçük tığınızsa beş, altı, yedi olabilir arkadaşlar. Şöyle çantamıza başlayacağız. Bakın alt kısımdan başlıyoruz. Şöyle sekiz sıralık bir sık iğne ile başlangıcımı yaptım. Daha sonra üste çıktım. Şimdi hemen şöyle başlangıcımızı yapalım. Şöyle klasik zincirimizle başlıyoruz. Bakın kısa kenarı direkt büktüm, ipimin arkasına getirdim. Tığımı geçiriyorum. Direkt bir tane zincir çekiyorum. Bu benim ilk zincirim. İkinci zincirim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çektim. Şimdi hemen yanındaki boşluktan batıyorum. Bakın şuradan ve sık iğne örüyorum. İpimi aldım, uzattım. İki tane ilmeğim var. İkisinin içerisinden ipimi aldım. Hemen yanından tekrardan sık iğnemi ördüm. Bakın toplamda üç tane ördüm. Yanındaki zincirden batıyorum. dört. Yanındaki zincirden batıyorum. beş, altı, yedi ve sekiz.
Şimdi burada sekiz tane zincirimizi çektik. E, sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyoruz ve ters çeviriyoruz. Normalde bakın ilmeklerimizi başlangıç noktamızdan batıyorduk. Burada kenar kısmımız düz çıksın diye bir işlem yapacağız. Başlangıç noktasına batmıyorum. Bir sonraki kısma şöyle ipimi geçirdim ve sık iğnemi buradan ördüm. Bakın mutlaka her sırada sayıyorum. Bir tane sık iğne ördüm. iki, üç, dört, beş, altı ve bakın son kısma battığımda yedi tane ilmeğim oldu. Şimdi burada ne yapıyorum? Ben bir tane atladığım için tabii ki de yedi ilmek elde ettim. Normalde batmamamız gereken şu noktaya bu tabanda batıyoruz. Bakın şu son kısmı. Şimdi buraya da batınca ben sekiz tane sık iğnemi elde etmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu fazladan batmış olduğum alanı telafi etmek için ne yapıyorum? Buradaki ilk boşluğu atlayıp bir sonrakine geçiyorum. Bakın normalde buradan batarak ilerlemem gerekiyor. Ama ben her sırada buraya atlayıp ikinci ilmeğin içerisinden batıyorum ki sonda batmış olduğum alanı düzleş, düzleştireyim. Şimdi bir tane battım. Yine sayıyorum. sekiz tane elde etmem lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi oturdu bakın modelim. sekizi de buraya batıyorum. Zaten bana artık kendini gösteriyor ilmek. sekiz. Yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Döndüğümde normalde buraya batmam gerekiyor. Ben buraya batmıyorum. İkinci boşluğa batıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi de şuraya battım. Bir zincir çekip ters çevirdim. Bakın ördükçe kenarınızın dümdüz geldiğini göreceksiniz. Yine bu tarafta aynı şekilde olacak. Bir boşluk bırakıyorum, bir sonrakine batıyorum. Tabanımızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben toplamda yirmi iki sıra kadar örmüşüm. Şimdi e, bu şekilde arkalı önlü sürekli çevire çevire toplamda yirmi iki sıra örüyorum. Bakın son kısma geldim. sekizinciyi de hemen şuradaki sık iğnenin ortasından batmış bulunuyorum.
Bir zincir çekip ters çeviriyorum. Bu şekilde tabanımızı istediğimiz boyuta gelene kadar uzatalım. Sizler isterseniz daha fazla e, uzun tercih edebilir veya daha küçük bir taban elde edebilirsiniz. E, benimki kadar yapmak zorunda değilsiniz. Mantık aynı ilerleyecektir. Yukarı çıkış aynı olacaktır. Tabanınızın boyutu tamamen size bağlı. İstediğiniz boyutta örün. Daha sonra çantamızı üste çıkalım arkadaşlar. Şimdi yirmi bir sıra kadar ördüm. Şimdi burada köşelere herhangi bir artış yapmıyoruz. Her noktaya tek sık iğne batıyoruz. Batacağımız noktalar belli. Bakın hemen şurası, şu boşluk, hemen çizgi gördüğüm alanın boşluğu, hemen şu çıkıntı duran boşluk, çizgi duran kısım. Şimdi gösteriyorum, örerken anlayacaksınız. Bakın boşluğum, ilk boşluğum burası. Buraya bir tane sık iğne. Hemen şuradaki boşluğu görüyorum, sık iğne. Hemen yanındaki çizginin boşluğuna batıyorum, sık iğne. Yine buradaki boşluğu gördüm, sık iğne. Bakın belli zaten batacağım yerler. Bu şekilde sık iğnelerimi batıyorum. Ve köşelerde artış yapmadığım için çantam yukarı doğru kıvrılıyor. Şimdi her noktaya tek sık iğne batarak çantamı tamamıyla çevreliyorum. Şurada şöyle ipim bitiyor. Hemen ipimi alacağım. Bakın ipim bitti. Yeni ipime geçiyorum. Şöyle aldım ipimi, direkt düğüm atmadan devam ediyorum. Burada hızlandırmıyorum videomu. Bütün çevresini beraber örelim. Şimdi bakın son kısım şurası. Şuraya da batıyorum. Ve artık bu uzun kenar bitti. Köşe kısma geldim. Bakın şurada bir düğüm kısmım var. Buraya batmıyorum. Hemen şuradaki sık iğnenin dip noktasından batıyorum. İplerimi de arkada yürütüyorum bakın. Şöyle. Devam ediyorum. Sık iğnelerin dibinden batıyorum. Şimdi dönüşü sağladım. Dönüşümü sağladım. Hemen şu noktaya battım ve yanındaki boşluğa battım.
Bakın çantamız şöyle çıkacak. Yukarı doğru çıkacak. Yine boşluklarım belli arkadaşlar. Bakın nereden battığımız şurası, hemen yanındaki boşluk, şurası, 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 şurası ve şurası. Yani şu çıkıntı gibi duran kısımların alt kısmı ve yanındaki duran çizgi kısımlar. Çıkıntı gibi duran kısma batıyorum. Düz duran kısmın dibinden boşluğumu bulup batıyorum. Çıkıntı gibi duran kısmın hemen altından sık iğnemi batıyorum. Düz duran kısmın hemen altından batıyorum. Bakın bu şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kısma geldim. Bakın burası benim başlangıç ve bitiş noktam olacak. Ben hemen buradan şöyle bir birleşim yapacağım. Uzattım. Karşı tarafa ilmeğimi geçiriyorum. Ve orta kısmından şöyle orta kısmından bakın tek ilmek kanadından şöyle bir geçişi sağladım. Burada bir tane zincir çektim. Şimdi modelimi kuruyorum. Bacağına tığımı geçiriyorum. Arka ilmekten batıyorum ve sık iğne. Burada bir bacak oluştu. Buraya tığımı batıyorum. Arka boğumdan batıyorum ve sık iğne. Bacaktan batıyorum. Yanındaki ilmekten batıyorum. Sık iğne. Şimdi modelimiz bir bu şekilde örülen sık iğne, bir normal sık iğne. Bir bacaktan geçiriyorum. Yanındaki ilmeğe batıyorum. üç tane ilmeğim sık iğne. Bacaktan battım ve sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar şimdi her ilmeğe batıyorum. Çantam yukarı doğru çıkıyor. Bakın modelim oluşmaya başladı. Hep arka bacaklardan örerek ilerliyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bir sonraki sırada sık iğne öreceğiz. Ee, daha sonraki sırada bakın çantamda göstereyim. Daha sonraki sırada yine bacaktan batarak sık iğne örüyoruz. Sonra normal sık iğne, sonra yine e, bacaktan battığımız sık iğne. Yani buradaki örmüş olduğum sık iğne. Buradan batıyorum sık iğnenin bacağından, yanındaki ilmekten sık iğnemi örüyorum. Bu şekilde çantamızın modelini oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bu sırayı bitirelim. Bir sonraki sırada yine normal sık iğne öreceğiz.
Ee, ve üçüncü sırayı da gösterip artık çantamı büyütmeye geçeceğim. Hızlıca bu sırayı tamamlıyorum. Çok sıkı örmüyorum ki şurada delikler çok belirgin olmasın. Normal bir şekilde kendinizi sıkmadan, çok fazla geniş yapmadan çantanızı örün. Arkadaşlar bakın son kısma kadar geldim. Şöyle son ilmeğimi de batıyorum. Ve birleştirmemi şu bacaktan battım. Karşı tarafın bakın ilk boşluğundan. Şuradan kaydırarak yapıyorum. Şimdi burayı baştan göstereceğim. Burası çok önemli arkadaşlar. Son ilmeğim benim burası. Bakın başlangıçta buradan başlangıcımı yaptım. Kaydırma yaptığım nokta. Ben sonda şu bacağımdan batıyorum ve karşı noktanın bakın şu ilk sık iğnenin tepesinden şuradan kaydırmamı yaparak üste geçişi sağlıyorum. Şimdi burada fazladan bir batma olayı yaparsanız veya eksik kalırsa çantanız düz çıkmayacaktır. Son ve başlangıcı mutlaka dikkat ediyorsunuz. Şimdi alt kısımda bu şekilde kaydırma yapmıştık. Buradaysa normal kaydırma yaptık ve zincirle yukarı çıkıyoruz. Yani her sıranın kaydırması farklı. O nedenle e, biz bacaktan sık iğne yaptığımızda arkadan e, birleşim yapıyoruz. Şimdi sık iğne sırasına geldiğimizde ise bu şekilde kaydırma yapıp zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki ilmeğin arka boşluğundan sık iğnemi örerek devam ediyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın son kısmım benim neresi arkadaşlar? Şurası. Eğer kafanız karışacaksa buraya bir ilmek takın. Ben geldiğimde buraya da örgü öreceğim diye ilmeğinizi takın e, buraya. Daha sonra birleşiminizi de buradan yapacaksınız. Buraya da bir ilmek takın ki kafanız karışmasın. Şu küçük alanı gördüğümde benim son kısmım burası, başlangıcım burası. Şimdi her noktaya arka boğumlardan ol-, olacak şekilde sık iğnemi örüyorum. Bakın arka boğumlardan batıyoruz. Yani normalde şuradan batarız. Biz arka boğumlardan batıyoruz. Şu şekilde. Şimdi hızlıca sık iğne sıramızı tamamlayalım. Bir sonraki sırada arka bacaklardan ördüğümüz sık iğneye geçeceğiz. Ee, yine birleşim kısmını göstereceğim sizlere son kez. O kısmı mutlaka dikkatle izleyin arkadaşlar ve mutlaka dediğim şekilde yapın. Ee, bunun dışındaki birleşim yöntemleriyle artış veya eksiltme yaparsınız. Bu da çantanızın düzgün çıkmamasını sağlar. O nedenle mutlaka dediğim yöntemleri uygulayın. Son kısma kadar geliyorum şimdi.
Şimdi arkadaşlar son kısma kadar geldim. Bakın çantamız bu şekilde gitgide büyüyor. Şimdi son kısmını dediğim gibi bakın. Benim son alanım burası. Ben buraya da mutlaka sık iğnemi batıyorum. Daha sonra bakın şurada küçücük bir alan görünüyor. Buraya batmıyorum. Karşı noktaya birleşim yapacağım ama ipimi uzatacağım. Arkadan tığımı geçireceğim ve buradaki birleşimi bu şekilde yapacağım. Ama sık iğne birleşiminde ise direkt kaydırma yöntemi yapacağım. Şimdi bunu bu şekilde yaptım. Bakın orta kısmından tek ilmeğimi buluyorum. Şuradan tek ilmeğimi buluyorum. Tığımı takıyorum ve sık iğnemi örüyorum. Bu benim ilk sık iğnem. Şimdi bu sık iğnenin tek bacağından tığımı geçiriyorum. Ve yanındaki ilmeğin arka boğumundan örgümü başlatıyorum. Şimdi hemen buraya isterseniz başlangıç noktası diye şuraya bir ilmek belirteci takın. Ve bizim son alanımız burası. Biz buraya da batıyoruz. Daha sonra şu boşluklara falan batmıyoruz. Siz şimdi buraya bir ilmek belirteci takın. Bir de şu sık iğnenin tepe noktasına takın. Başlangıç ve bitiş noktanızı karıştırmayın. Şimdi yine bacaktan sık iğne örmeye devam ediyorum bu sırada. Arka boğumdan battım, bacağa battım, arka boğumdan battım, üçünü birden çektim. Tekrar bacağa batıyorum, arka boğumdan batıyorum, ipimi uzattım, üç tane ilmeğin içerisinden çektim. Bacağa battım, arka boğumdan battım, üçünü çektim. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Son kısma kadar yine gelelim, son kez göstereyim. Daha sonra sık iğne örelim. Ee, birkaç kere gösteriyorum ki yeni başlayan arkadaşlar kafa karışıklığı olmasın diye. Hatta ben oralara şimdi bir ilmek belirteci takacağım. Ee, daha sonra sizlere göstermiş olacağım. Arkadaşlar son kısmıma kadar geldim bakın. Benim son kısmım burasıymış. Birleşim kısmımsa hemen şuradaki örgümün tepe noktasıymış. Ben bunu çıkarıyorum. Son kısmıma da yine arka bacaktan batıp arka boğumdan batıp sık iğnemi örüyorum. Burası benim son noktam. Bakın fazlasıyla şuraya batmıyorum. Buraya zaten ben bakın sık iğnemi batmışım. Buraya da batarsam e, artış olacaktır. O nedenle şöyle arka bacağı takıyorum. Birleşimimizi bu şekilde yapıyoruz. Bakın benim tepe noktam burasıymış. İlk tepe noktam. Buradan kaydırmamızı direkt şu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sık iğne sırasındayım. Sık iğne sıramda Her noktaya sık iğne. Arka boşluğa bakın. Hemen kaydırma yaptığım alana arka boşluğuna batıp sık iğnemi örüyorum. Arkadaşlar çantamızı on bir sıra kadar e, yükselttik. Daha yüksek isterseniz veya daha engin isterseniz şöyle son kısmınızı sık iğneli kısımda bitirin ki çevrelemenizi o şekilde yapın. E, birleştirme noktama geçiyorum. Karşı taraftan normal bir kaydırma yapacağım. Direkt karşıdan şöyle kaydırmamızı yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi burada küçük bir tığ numarası alıyorum. altı buçuk numara tığımı aldım. Bu çevrelemeyi küçük tığ ile yapacağım. Şöyle ipimi biraz uzattım ve hemen gerideki bakın ilk sık iğnemin iç noktasına şuradan bakın geriye doğru dönüyorum. İlk sık iğnemin iç noktasından ters sık iğne örüyorum. İlmeğimi uzattım. İki tane ilmeğim var. İkisini birden örüyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Arka boşluktan batıyorum. İpimi aldım ve sık iğne. Ters döndüm. Tekrar ipimi aldım ve sık iğne. Bu şekilde ters sık iğnelerle çevreliyoruz. Her bir ilmeğin içerisine bu şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Arkadaşlar son kısma kadar geldim. Bakın şurası benim birleşim yaptığım alan. Buraya batmıyorum. Artık şöyle direkt ipimizi kesiyoruz. İpimizi buradan çıkarıyoruz. Şöyle tığımı içten batırıyorum. İpimi içeriye alıyorum. Evet, şu şekilde şuradan şöyle iç kısmından ipimi alıyorum ve sıkılıyorum. Şimdi burada bir düğüm atacağım ve ipimi gizleyeceğim birkaç sıra kadar. Şimdi buradan kulp kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Çantamızın sadece kulpu kaldı. Bu arada tığ olarak bu noktada küçük kullanmamızın amacı büyük tığ ile yaptığımız zaman bakın buralar çok fazla marullaşıyor. Şu anda bile bir tık marulluk var ama çantanın zaten ağız kısmı geniş olması gerekiyor. Sizler içerisinde bir çıt çıt dikebilirsiniz, fermuar yapabilirsiniz ya da orijinalindeki gibi içerisine kese tarzı bir astar diktirebilirsiniz. Ama kesinlikle şu kısmını küçük numara tığ ile yapmanız gerekiyor. Yani çantanızı yedi sekizde ördüyseniz beş altı ile bu kısmı çevrelemeniz lazım arkadaşlar.
Şimdi kulp kısmına geçelim beraber. Şöyle kulp kısmımız için uzunca bir ipe ihtiyacınız var. Yani benimki gibi böyle bir avuç kadar ipiniz varsa yeterli olacaktır. Biraz fazla bir ip alıyor. Çok az ipiniz kaldıysa normal zincirli bir kulp yapın. Bu kulp şeye benziyor. Balık sırtına benziyor bu model aslında. Şöyle zincir çekiyorum. bir ve iki. İki tane zincirimi çektim. Zincirimin bakın şurada duran şu ilmeğine bir tane kaydırma yapıyorum. Şöyle bir kaydırmamı yaptım. İpimi biraz esnettim. Hemen şurada duran ilmeğime tığımı battım, ipimi aldım ve yine kaydırma yaptım. Şimdi yapacağım işlem hep bu. Buradan batıyorum, karşıdan alıyorum ve kaydırıyorum. Bu taraftan tek ilmeğimi bakın bir tanesini aldım ve kaydırdım. Yanındaki ilmek, şuradaki ilmeğin hemen yanındaki ilmekten battım ve kaydırdım. Bakın şöyle balık sırtına benzer bir model çıkıyor. Bunu da altı buçuk numara tığımla yaptım ben. Ee, çünkü ipim zaten çok kalın bir ip olmadığı için rahat örmek adına, bir de kulpum biraz daha böyle e, güzel dursun diye, daha sık dursun diye bunu tercih ettim. Örmesi çok kolay ve çok zevkli. Sonuçta zincire benziyor ama daha sık versiyonu balık sırtı modeline benziyor. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel bir kulp oluyor. Çok sıkı örmeyin, kıvrılmalar olacaktır. Elinizi rahat bırakın. Rahat bir şekilde örgünüzü tamamlayın. Şimdi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Sonunda size bir ölçü vereceğim. Omuz çantası olacak şekilde bir ölçü vereceğim. Çünkü düğümler atacağımız için bu çantada dış kısımlarda aslında ayarlanabilir bir kulp yapıyoruz. Ama yine de sizlere sonunda bir ölçüm vereceğim arkadaşlar. Hızlıca örelim. Arkadaşlar bakın şöyle yüz santimlik bir kulp oluşturdum. yüz, yüz on, yüz yirmiye kadar çıkabilirsiniz sizler. Ee, dediğim gibi zaten şuralardan düğümler atacağımız için bu çantada e, uzunluğu yüz yüz yirmi arası olabilir. Düğümlerle siz onun e, boyutlarını ayarlayabileceksiniz. Şimdi şöyle bitişimizi yapalım. Hemen burada zincirimi çekiyorum ve sıkılaştırıyorum. E, bu son noktada da bir tane düğüm atıyorum ki sökülmesin. Şöyle sıkıca bir e, dibe doğru düğüm atıyoruz. Şu şekilde attık. Şimdi bunu şöyle elimizde iyice esnetelim ve düzeltelim. Daha sonra çantamızın kulp kısımlarını şöyle çantamızı düz bir şekilde tutalım. Bakın çantamızı şöyle düz bir şekilde tuttuğumuzda göz kararı şöyle herhangi bir yerden karşıdan da yine tığımızı batıralım ki oraya biraz sonra karşı kulpunu yapacağız.
Aynı karşılıklı denk getirelim. Burası benim için ideal. Şöyle bakın, kulpumu alıyorum. İçten kulpumu çekiyorum dışarı doğru ve güçlü bir şekilde bunu buradan geçiriyorum. İndiriyorum. Bakın uzunluğu benim için çanta bitiminde yeterli. Ama ben düğüm atacağım. Biraz daha uzattım. Şöyle bakıyorum, düğüm atıyorum şimdi. Burası bizim ayarlayabileceğimiz kısım ve çantamızın kulpundan çıkmasın diye attığımız bir düğüm. Şöyle düğümümü attım. Biraz kısa kaldı. Bunu ayarlıyoruz. Şöyle yeterli oldu. Şu kısımları da keseceğim. Evet, şimdi karşı tarafa yapıyorum. Yani bu tarafa. Şöyle tuttuğumda bakın benim için ideal boyutu ayarladım. Şöyle nerede olabilir? Kulpum, ikinci kulpum nerede olabilir? Şurada yaparsam bakın gayet ideal görünüyor. O nedenle ikinci ilmeğimi de buradan geçiriyorum. Bunun sayısını veremiyorum sizlere, göz kararı ayarlıyorum arkadaşlar. Yine de çok bir sayı olacak sayacak olursak sadece orta kısmı sayabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın on üç ilmek kadar bir boşluk var. Bunu da yine şöyle dümdüz gelecek şekilde şöyle tutaraktan getiriyorum ve bu taraftan alıyorum. Sıkıca çektim. Şöyle uzattım. Bu kısımları tabii ütüley-, ütüleyebilirsiniz. Şu an kıvrılmış duruyor. Ütü yaparsak daha düz duracaktır. Bunu da şöyle düğümümüzü atıyoruz. Evet, oldukça ideal oldu. Ee, şu kısmının ben düğümünü atamamıştım. Burayı da ayarlıyorum. Ve diğer kulpumu takıp geliyorum arkadaşlar. Uzunluğunu da şöyle göstereyim bakın. Şu şekilde omuza takılmalık bir boyut oldu. Çok da güzel oldu. E, kulpunuzu ütüleyebilirsiniz dediğim gibi. Ben şimdi şu kısımlarını ütüleyeceğim. E, karşı tarafa da aynı işlemi yapacağım buralardan. Daha sonra çantamın son halini sizlere gösteriyor olacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çantam hazır. Çok güzel, çok şık bir çanta oldu. Kulplarımı da ütüleyerek taktım. Daha güzel oldu arkadaşlar. Daha salaş ve e, bağlanması daha kolay oldu. Sizler de dilerseniz kulplarınızı ütüleyip bu şekilde montenize edin. Çantamız çok güzel. Yine bir takipçimin isteği üzerine ördüm. Sizler de istediğiniz modelleri bana Instagram üzerinden mutlaka atın. Her bir çantayı projeme ekleyerek tek tek örmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizler de bu çantayı beğenir ve örmeye karar verirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.